Herkese merhaba, ben Ulaş. Ben de Arda desem olur.
E ben de işte.
İşte bu işte bu kanalda olduğuna göre bir video. Neyse, en son evi yapıyorduk. Ben şey zemin kazıyorum ki evimizin zemini olsun.
Ha ben kristalden buldum.
Ne kristali?
Bilmem, kuars kristal.
Hmm.
Hem de iki tane. Kuars dust çıktı.
O, o şey silikon yapmamıza yarayacak o. Ama silikonda işimize yarayacak hiçbir fikrim yok.
Olsun, biz yapalım gene.
Aynen.
Ha, Creeper'a doğru itiyorsun beni.
No. Ardalar da yaşasın. Çok iğrenç bir şekilde evin zeminini yaptım.
Bu sefer. Oo. Ne buldum biliyor musun?
Ne?
Ne buldum?
Ne?
Ne bileyim. Çünkü ne buldum? Ruby buldum.
Oo, güzel.
Hem de bayağı. Altı tane Ruby buldum.
Güzel.
İki tane pickaxe yaparım.
Bende iki tane bende iki tane ruby var. Ben itemları chest'e koydum ben.
Ben bir, Aa, ben bir ben bir tane daha Ruby buldum. Aha silver silver ya da tin buldum.
Oo, madende misin sen?
Evet.
Bekle, ben de geleyim o zaman. Ben evi ayarladım yani, zeminini yaptım sadece. Chest falan da koydum. Crafting table falan. İşte gerekli itemlarım yanıma ruby alıyorum. Tahta alıyorum. Kömür alayım dört tane, işimize yarar.
Ha emerald. Emerald. Bildiğin emerald.
Oo. Normal mi?
Evet.
Bir dakika alayım. Bekle o zaman, ben buraya waypoint basıp hemen T P olacağım. F diye.
Kuars kristalden bayağı buldum.
Geldim. Ha, Iron Pickaxe'im yanımdaymış. Torch koyayım bir buraya.
Aşağı iniyoruz hadi. Uuu.
Sen aşağı in, ben burada tin falan gördüm. Niye almıyorsun?
Burada gold var burada.
Oo, goldları topla, diamond yaparız.
Minium blok lazım.
Onu da yaparız ya. Sıkıntı mı?
Oo Nikolit.
Oo, Red Power'da çok müziğe yarayacak o.
on iki tane Nikolit. Lan backpack modu lazım bana.
Sende hiç itemların var mı? Şu an benim
Çok hay- hayvan gibi item'ım var benim.
benim de bayağı vardı. Hepsini ikili chest yaptım, içine doldurdum.
Eve waypoint koydun değil mi?
Koydum koydum. Ev diye. altmış iki metre temizdi.
Oha, hayvan gibi Nikolit var burada. Nikolit.
Senin çantan dolunca bana da item atarsın.
Ben Ravine mi girdim? Evet, ben Ravine girdim şimdi.
T P oldum ben de sana. O iron var. On.
Oğlum Ravine var, beni şeye itiyor, suya itiyor.
Ha gördüm seni. Nikolit falan var burada. Redstone var. Of ya, Nikolit'i diamond sanmıştım.
<laughs> İlk bana da oldu o.
O şey buldum ben. Green Sapphire.
Ha, iyi. Nerede?
Senin tam altında iki tane. Ya lava düşüyordum ya. Pickaxe'imi alayım şöyle. Oo, yemin ederim iki tane diamond buldum.
Gördüm ben de.
Yardır. <laughs> Aa, kaz kaz kaz. Ya bana geldi.
üç, dört, dört diamond, beş.
<laughs> O üç tane diamond var bende. Kaç tane var sende? O bende beş tane var.
Envanterim dolu.
<laughs> Bütün diamondlar bana geldi.
Ya. O Green Sapphire.
De, bir tane iki bak. Şey e, bir tane daha bul. İki tane mine, diamond şey yaparız. Diamond troll yaparız.
İlk, üçüncü bölümden Diamond. Ben sanırım Diamond gördüm yine.
<laughs> Ulan sen
Ay, Diamond değilmiş o, pardon.
senin inventory'in dolu bütün <laughs> diamondları ben aldım ya.
Benim inventörüm doluymuş, alamadım ya.
Ben bir geldim yana baktım beş tane diamond var bende. O bu arada redstone'ları da toplayalım. Onlar da çok işimize yarayacak.
Bende altı tane Green Sapphire var. Ve ne buldum biliyor musun?
Oo. Ne?
Mineshaft.
Geliyorum.
Daha tepelenme, ölürsün.
Aa!
Karşıya merdiven yapacağım ben.
Oo. Mineshaft nerede?
Yukarıda. Gideceğiz biraz.
Ruby gördüm ben, Ruby.
İşte tamam. Oha, burada hayvan gibi maden var.
Lan! Gravel'lar üstüme düştü.
Suyun altındaki diamond mı değilmiş.
Diamond'a direkt atlardım.
<laughs> Ben gene, ben gene alamazdım.
Senin inventörün...
İnventörüm doldu. Nikolitleri birazdan toplarız. Ama benim hedefim karşıya gitmek. Karşıda bayağı maden gördüm.
Sen git, ben buradaki doğru toplarım. Şey var mı sende crafting table?
Mineshaft'e beraber girelim. Sen girme.
Tamam. Crafting table'ın var mı?
Yok. Odun yok.
Var da. Dedim sende varsa boşuna harcamayayım.
Hayır yok.
Ben craft...
Uranyum gördüm. İki tane uranyum gördüm.
Ben kendime şey yapacağım ya. Ruby pickaxe.
Ha, iki tane uranyum.
Güzel. O Nikolit.
Baktım.
Oo, ba crafting table nerede? Ben de yapacağım. Crafting table. Hadi Ulaş, ben gidiyorum, sen devam edersin bölümü.
Gidiyor musun? Evet. Oğuz'un işi çıktı. Onsuz ben Minecraft oynayacağım. Neyse. O zaman biz devam edelim. Böyle bir aksaklık oldu ama neyse. Ee, şöyle devam edelim. Bir sonraki bölümde gelir zaten Oğuz. Bu bölüm biter, bittiği zaman ben daha çekmeyeceğim yani. Oğuz gelene, işte Oğuz diyorum, Arda gelene kadar. Yani ismi Oguz olduğunda ama ben ilk başta şey O G Z yazmış ismine. İlk başta ben ismi Oğuz san, Oğuzhan sanmıştım. Ama Skype'ten görünce neyse. Şöyle. O Mineshaft. Ben Mineshaft'e de girerim ya. Oyun çıkmadı ayrı oyundan. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ölmesin. Öyle kalsın öyle. Orada öyle yaşamını sürdürmeye çalışsın. Biz de maden kasalım. Ben videodayken madene devam edeceğim. Videoda olmayacak ama. Çünkü madendeyken videoda şey izlenmiyor genelde. Madendeyiz. Ama kim, kim video izler ki yani bizim madende bunları kazmamızı. Bence ben öyle düşünüyorum. Ben de madendeyken ben yine devam ettiririm videoyu. Silver falan da bulduk. Bayağı güzel güzel. Adam hala serverda lan. Tamamdır. Bayağı bir coal topladık. Şu torçları koyayım. Iron'lar. Bulamadığımız bir maden var mı acaba işimize yarayacak? Bulamadığımız Industrial Craft için. Zaten ilk önce ona başlayacağız. Hmm. Ali dur. Hmm. Yukarı çıkalım. Hı, tamam. Tamam o zaman hadi Mineshaft'e çıkalım. O rail falan da toplarız. Steve's Cart modu ekti zaten.
Oha ölüyorum. O yay düştü, güzel. Bu fazla harcanmamış. Bu sanırım silverfish. Silverfish. Oha oha.